Kamuoyuna. Üyemiz Özlem Pehlivan, İnönü Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde öğretim üyesi yetiştirme programı araştırma görevlisi olarak yaklaşık iki yıldır görev yapmaktadır. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ve aynı fakültenin Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Yönetimi tarafından haksız, hukuksuz uygulamalara maruz bırakılarak kendisine mobing uygulanmaktadır. Pehlivan haftalarca kanser tedavisi gören babasına refakat etmiş, maalesef bu süreç sonunda babasını kaybetmiştir. Aynı dönemde amcasını da kaybeden Pehlivan'a resmi izinde olduğu bu süreler içinde usula aykırı ve yetkisiz kişiler tarafından görev verilmeye çalışılmıştır. Amcasının cenazesindeyken Pehlivan'ın görevli olduğu Sosyal Bilimler Enstitüsü atlanarak İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekan Yardımcısı tarafından yetkisiz olarak mevzuat yok sayılarak görevlendirme yapılmadan, görev belgesi olmadan ve tebligat yapılmadan görev verilmiştir. Bunun üzerine kanuna uyulmayarak bir idare amirinin Siyasal Bilgiler Enstitüsü Müdürü, Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürü olduğunu belirten Pehlivan'a suç açıklamayarak ve savunma hakkı da ihlal edilerek daha önce hiç soruşturma geçirmeyen ve ceza almayan üyemize Pehlivan'a kınama cezası verilmiştir. Sonrasında yine defalarca haksızlıklar yaşayan Pehlivan bu haksızlıklar karşısında yeni davalar açmak zorunda kalmış ve maddi külfet altına girmiştir. En önemlisi Pehlivan öğretim üyesi yetiştirme programı araştırma görevlisi olup zorunlu hizmet ile yükümlüdür. Maddi ve manevi yıpratılarak bu mecbur hizmet yerine getirmesi engellenmeye çalışılıp bir beş yüz T L olan zorunlu hizmet senedi kendisine ödetilmeye çalışılmaktadır. sıfır iki sıfır üç iki bin yirmi bir tarihinde cezanın iptali ile ilgili Malatya ikinci İdari Mahkemesi'ne dava açılmış ve mahkeme kınama cezasını iptal etmiştir. Eğitim Sen Malatya Şubesi olarak İnönü Üniversitesi'ne üyemize yapılan haksızlıklara ve mobinge son verilmesi için çağrıda bulunuyor, süre-, sürecin takipçisi olacağımızı belirtiyoruz. Eğitim Sen Malatya Şube Yürütme Kurulu.